Merhaba arkadaşlar, bugün yarış oyunlarının dünyası üç dev isim karşılaştıracağız. Forza, Need for Speed, The Crew. Hepimizin favori yarış oyunları vardır ama en iyisi hangisi? Bu videoda bu oyunların grafiklerinden oynanışına kadar detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hangisinin daha öne çıktığını değerlendireceğiz. Sadece kişisel yorumlarım değil, aynı zamanda sizin yorumlarınızı da merak ediyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu arada arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin bizden. Haydi başlayalım. İlk olarak Forza serisinden bahsedelim. Forza özellikle Forza beş ile büyük bir patlama yaptı. Grafiklerine baktığın zaman gerçekten mükemmel.
Wow. Wow. Yeah. <laughs> Wow.
Gerçek hayata en yakın yarış oyunlarından biri diyebiliriz hatta. Hani bazen o kadar detaylı ki sanki fotoğraf çekimi gibi hissettiriyor.
İçkiler yanmasa da İnadına koştum durdum.
Forza'nın en büyük avantajı kesinlikle geniş haritası ve keşif hissiyatı. Oynarken kendinizi Meksika'nın devasa açık dünyasında buluyorsunuz. İster bir yol yarışı yapın, isterseniz araziye dalın. Forza size her türlü yarış keyfini yaşatıyor. Araç çeşitliliği de inanılmaz. Bir bakıyorsunuz klasik Amerika arabaları, bir bakıyorsunuz en yeni Lamborghini ile hız yapıyorsunuz. Gerçekten de her araç türüne hitap eden bir oyun. Ancak Forza'nın eleştirdiği bir noktada yok değil arkadaşlar.
Ne var?
Oyun bazen gerçekçi ve simülasyon odaklı olduğu için daha klasik oyun seven oyuncuları biraz zorlayabilir. Sizce oyunlardaki gerçekçilik ne kadar önemli? Forza'nın bu konuda aşırıya kaçtığını düşünüyor musunuz arkadaşlar? Lütfen yorumlarda buluşalım. Şimdi geldik Need for Speed oyununa. Çocukluğumuzdan beri hepimizin oynadığı sokak yarışlarının en popüler serilerinden birisidir kendisi.
Yapma ya.
Need for Speed serisi özellikle aksiyon ve hikaye odaklı yarış oyunlarında tanınır. Hız ve adrenalin sevenler için birebir. Need for Speed sokak yarışlarının temasını gerçekten iyi işliyor. Polis kovalamacaları, modifiye arabalar ve yeraltı yarış dünyası. Oynarken resmen kendinizi Hızlı ve Öfkeli filmindeki gibi hissediyorsunuz. Ayrıca aracınızı kişileştirmek de çok eğlenceli. Spoiler eklemek, boya değiştirmek ya da motoru güçlendirmek. Need for Speed'in bu tarzı sizi oyuna bağlıyor. Ama unutmamak lazım. Need for Speed'in uzun yıllar boyunca inişleri ve çıkışları oldu. Bazen grafikler ya da fizik motorları oyuncuların beklentilerini karşılayamadı. Özellikle son birkaç oyunda. Serinin eski heyecanını kaybettiğini söyleyen oyuncular da mevcut. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Need for Speed hala o eski havasını koruyabiliyor mu? Gelelim The Crew oyununa. Bu oyun yarış oyunlarının içinde gerçekten farklı bir yere sahip. Amerika'da geçen devasa bir harita sunuyor. Bu oyunda sadece yarışmıyor, aynı zamanda keşif yapıyorsunuz. İster Las Vegas'a gidin, ister New York sokaklarında gezin. Her yerde farklı bir yarış sizi bekliyor. Oyun dünyası gerçekten devasa ve haritayı keşfetmek başlı başına bir macera. The Crew'un en güzel yanlarından biri arkadaşlarınızla birlikte oynayabilme imkanı.
Eyvallah kanka.
Büyük bir açık dünyada arkadaşlarınızla yarışlara katılabiliyor, hatta büyük etkinlikler düzenleyebiliyorsunuz. Oyun sosyal bir deneyim sunuyor. Bu yönüyle diğer yarış oyunlarından da ayrılıyor. Ayrıca araç çeşitliliği de oldukça geniş. Sadece arabalarla değil, motorlarla ve hatta uçaklarla da yarışabiliyorsunuz. Ancak The Crew kusursuz değil. Grafik kalitesi açısından diğer iki oyuna kıyaslandığında
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Biraz geride kalıyor. Özellikle Forza'nın detaylı grafikleri ve gerçekçi çevre tasarımıyla yarışmak gerçekten zor. Ayrıca fizik motoru bazen gerçek dışı hissettirebiliyor. Özellikle simülasyon türündeki oyuncular bu tarz oyunları biraz fazla arcade bulabilir. Sizce devasa bir harita mı daha önemli yoksa gerçekçi bir yarış deneyimi mi? Sonuç olarak üç oyunda kendi has özellikleriyle ön plana çıkıyor. Forza gerçekçilik ve grafik anlamında tartışmasız bir lider. Eğer açık dünya keşfi yapmak ve her türden araç kullanmak istiyorsanız Forza tam size göre. Ancak simülasyon tarzı biraz sizi zorlayabilir. Need for Speed ise aksiyon, adrenalin ve hikaye odaklı yarış oyunu sevenler için harika bir tercih. Modifiye imkanları ve pozitif oynayıcıları sizi hep oyun içinde tutuyor. Ancak son yıllarda çıkan bazı Need for Speed oyunları eski kalitesini aratıyor olabilir arkadaşlar. The Crew ise geniş haritası ve sosyal oynanışıyla farklı bir deneyim sunuyor. Arkadaşlarınızla birlikte devasa bir dünyada yarışmak gerçekten eğlenceli. Ancak grafiksel anlamda biraz geri kaldığını söylemek mümkün. Bu noktada iş tamamen sizin tercihinize kalıyor. Gerçekçilik mi, aksiyon mu yoksa sosyal bir deneyim mi arıyorsunuz? Siz hangi oyunu tercih ediyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Böyle videonun devamı için beğeniyorum ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım.